Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle Ö S Y M'ye iki yakın türev sorusunu çözeceğim. Vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Aşağıda birim kareli dik koordinat düzleminde reel sayılar kümesi üzerine tanınmış fx eşittir x kare eksi iki fonksiyonun grafiği ile numaralandırılmış eğimleri farklı beş doğru verilmiştir. Tamam. M sayısı sıfır ile iki arasında ve ikiye eşit olmak üzere f fonksiyonunda x eşittir m apsisi noktasında teğet olan bir doğru renkli ve numaralanmış doğrulardan hangisi veya hangilerine paralel olabilir? Arkadaşlar öncelikle doğrularımızın eğimlerini bulalım. Ee, birinci doğru, ben şuraya bir yazayım. Birinci doğrumuzun eğimi dört arkadaşlar. İkinci doğrumuzun eğimi üç bölü iki. Üçüncü doğrumuzun eğimi eksi dört. Dördüncü doğrumuzun eğimi üç, eksi bir bölü iki. Beşinci doğrumuzun eğimi sıfır. X eksenine paralel. Tamam. Bize M noktasını şey yapıyor. Yani x eşittir m'de çizilen teğet. Yani şu şekilde olabilir veya şu şekilde olabilir. Hangisi artık onu biz seçeceğiz. Öncelikle f türev x alalım. F türev x'imiz iki x'tir. O zaman e, doğrularımızın eğimi hangi aralıkta olur ona bakalım. M neydi? sıfır ile iki arasında, bunu biliyorum. Hemen buradan e, iki ile çarpalım. iki m değerinin aralığını bulalım. dört ile sıfır arasında. Şimdi hangisine paralel olabilir? Paralel olması için eğimleri eşit olması lazım. Çizilen e, yani eğim aralığı aslında dörde eşit ve sıfır ile arasında. Şimdi bakıyorum. sıfıra eşit değil, beşinci e, doğrum olamaz. E, üçüncü doğrum eksi dört, eksi aralıkta değil değeri. Yine üç de olamaz. Dördüncü doğrum o da olamaz. Çünkü eksi bir bölü iki demiş. Yine eksi aralıkta değil. E, birinci doğruma bakıyorum. Evet, birinci doğrum olabilir. Çünkü dörde eşit. Bakın burada dörde eşit. E, bir de üç bölü iki bu da olabilir. Çünkü yine sıfır ile dört arasında bir değer. Yani bir ve iki arkadaşlar, cevabımız Bursa olacak. Hemen ikinci soruya gelelim.
Arkadaşlar ikinci soruda A bir gerçel sayı olmak üzere fx bir parabol x kare artı a parabolünde K noktasına teğet olan doğru ile yani fx'te K noktası var. Buna teğet olacak. Gx'te parabolüne L noktasında teğet olan doğrunun ha, aynıymış. Aynı doğru olduğuna göre e, G türev L, yani G türev L doğrusunun e, apsisi ile işte K doğrusunu F türev K doğrusunun apsisi eşit olması lazım. E, L noktasının apsisi altı olduğuna göre, yani altı olduğuna göre demiş. E, A kaçtır? Burada bize A'yı sorulmuş. Tamam. Bu sorulmuş bize. Şöyle soru işareti koyalım. Şimdi F, e, G türev A, ya G türev altıyı bulalım. Özür diliyorum. De, direkt G türev altıyı bulalım. L noktasının çünkü apsisi altı idi. G türev x'i bulalım öncelikle. G türev x e, eksi iki x artı on dörttür. G türev altıda x yerine altı yazarsam e, ikidir. iki. F türev x'i bulalım. F türev x'imiz iki x'tir. E, F türev x'imiz e, iki x'e, yani iki x olduğuna göre tamam. Buna eşit olmalı iki x. X eşittir bir. Yani f türev bir aslında. Buraya eşit olan f türev bir. Yani K noktasının apsisi bir. Bizden A'yı istiyor. Tamam. Ee, düşünelim. K noktasında teğet olduğuna ile aynı ile işte F noktasında L noktasında teğet olan doğru aynıdır. L noktasının apsisi altı olduğuna göre, evet, e, altı olduğuna göre direkt altıyı yerine yazalım G X grafiğinde. Öncelikle eksi parantezine alayım ben. Eksi e, x kare artı on dört x, pardon özür diliyorum, eksi on dört x eksi on dört x artı kırk beş. Bunun köklerini ayıralım arkadaşlar. Ee, eksi dokuz x eksi dokuz çarpı x eksi beştir. Ee, L noktasının ordinatını bulacağım. Bu gx e, şeyiydi. Onun denklemiydi. Gx fonksiyonun denklemiydi. E, x yerine altı yazdığım zaman altı eksi beşten bir, e, altı eksi dokuzdan da eksi üç geliyor. Eksi üç çarpı bir, e, oradan yine eksi üç. Bu artı da artı üç geliyor. Tamam. E, L noktasının apsisini bulduk. Şimdi L noktasının apsisi belli. Türevi de belli. Yani altı noktasında türev altı iki. O da belli. Öncelikle aynı. Şimdi teğet olan doğru aynıymış. Yani iki e, f fonksiyonunun işte K'daki teğet olan doğru ile G fonksiyonu L'deki teğet olan doğrusu aynı. O zaman doğru denklemini oluşturalım. Yani y eksi üç çarpı eşittir. E, iki çarpı yani eğim çarpı x eksi altı yazalım. Buradan e, y eşittir diyorum. iki x eksi on iki e, artı üç daha eksi dokuz. Evet. Doğru denklemim bu. Teğet olan doğru denklemim bu. O zaman K noktasının apsisi neydi? birdi. E, x yerine bir yazalım. iki. iki eksi dokuzdan eksi yedi geldi. K noktasının apsisi şeyde ordinatı da eksi yedi geldi. O zaman bire eksi yedi aynı zamanda f fonksiyonunda da yerine yazılması gerekiyor. Biz o zaman x kare artı a, yani x yerine bir yazalım. bir artı a eşittir eksi yedi. A'nın değeri buradan eksi sekiz geliyor arkadaşlar. Cevabımız Bursa. Herkese iyi günler diliyorum. Sınavınızda başarılar arkadaşlar.